Merhaba arkadaşlar. Mike Tyson Roy Jones Jr. maçı yarın sabah 5'te. Maçı izleyeceğiniz linki ben aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan alabilirsiniz. Maçla ilgili her iki boksörün de açıklamaları vardı. Özellikle Mike Tyson'a sunucunun birçok sorusu vardı. İşte Mike Tyson'a 15 yıl aradan sonra 54 yaşında boksa döndün. Çevrendeki insanların sana işte uyarmadılar mı kafana yumruk yememenle ilgili? Mike Tyson da bununla ilgili birçok kişi beni uyardı. Uyarılar aldım, tepkiler aldım. Ama ben de zaten birçok boksör bana maç yapmak için teklifte bulunuyordu. Ben kabul etmiyordum. Ama antrenmanlarda kendimi iyi görünce bir anda kafamda ışık yandı ve maç yapma kararı aldım dedi. Tabi sunucunun Mike Tyson'a bu maçta dans mı edeceksin, gösteri maçı mı olacak gibi sorusuna ise Mike Tyson ben dans etmeyi bilmem, diskoda da dans edemem zaten dedi. Ben bu maçlara çok ağır sparringlerle, çok ağır antrenmanlarla hazırlandım. Bu maçın bir tane kazananı olacağını söyledi. Sunucunun knockout etmek için mi ringe çıkacaksın sorusuna ise ben kendimi korumak için ringe çıkacağım dedi. Mike Tyson'a çok ağır kilolar düştüğünü, bu kiloyu nasıl düştüğünü sordu. Mike Tyson da bununla ilgili 2 saat koşu bandında koştuğunu, ağır antrenmanlar yaptığını, diyet yaptığını ve bu şekilde bu kiloyu düştüğünü söyledi. Ve performans olarak da çok iyi bir durumda olduğunu ve bundan sonra da ringlerde olacağını söyledi. Yani tekrar bu maçtan sonra da Mike Tyson dövüşmeye devam edecek. Aynı şekilde Roy Jones Jr.'ın da açıklamaları vardı. Mike Tyson maçına hangi gözle baktığını, nasıl baktığını sordu sunucu Roy Jones Jr.'a. Mike Tyson maçı ile ilgili Mike Tyson'ın süper bir boksör olduğunu, onunla karşılaşmak için sabırsızlandığını, aynı zamanda Mike Tyson'ın rakiplerinin kulağını ısırdığını, benim de kulağımı ısırırsa ben de onun kulağını ısırırım diye esprili bir cevap verdi. İşin açıkçası bu maçı da her iki boksör de çok ciddiye alıyor ama çevredeki insanların Bu maçın gösteri maçı olduğunu, hayır kurumuna bağışlanacağını, buradan gelen gelirin hayır kurumuna bağışlanacağını söylense de her iki boksör ve antrenörler bu maçı gerçekten çok ciddiye alıyor. Çünkü her iki boksör de bu maça gerçekten çok ciddi hazırlandı. Mike Tyson'ın 40'a yakın kilo düşmesi, Roy Jones Jr.'ın da aynı şekilde ağır antrenmanlar yapması bu maçın gösteri maçı değil, gerçek bir maç olacağını her iki boksörden de duyduk defalarca. Ama tabii bu maçı düzenleyenlerin bu maçla ilgili maç kuralları ile ilgili yaptığı açıklamada maçların 2 dakikadan 8 round olacağını, bu maçta jürinin olmayacağını, bu maçın kazananın olmayacağını, eğer iki boksörden birinin kaşı veya bir yere açıldığında maç durdurulup bitirileceğini, bir de bu maçın gerçek profesyonel boks eldivenleriyle yapacağını söylediler. Tabi bu maçla ilgili bu gibi söylenti var ama maçın biz gerçek kısmını maç oynandığında göreceğiz her iki boksörü de. Bu maçı pazar günü izleyip bu maçı ben yorumlayacağım. Eğer arkadaşlar benim yorumlarımı dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olun veya bu maçı da birlikte tartışabiliriz. Yorumlar kısmından bana sorular sorabilirsiniz bu maçla ilgili. Ben de cevaplayacağım. Pazar sabahı, yani yarın sabah saat 5'te bu maçı izleyeceğiz. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesi için kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.